Namerdim. Dilinden düşen her bir hece ile yerle bir edip yıksan beni, tekrar yıkılmak için ayağa kalkmazsam namerdim. Parça parça lime lime edip toprağa gömsen beni, gömdüğün toprakta seve seve yatmazsam namerdim. Yüreğime açtığın yaranın tabiplerde dermanı olsa, bu yara senin yarandır deyip derman ararsam namerdim. Seni unutmam için terk etsen bu şehri, gitsen en uzak diyarlara, seni unutmayı unutmazsam namerdim. Bilsem ki vuslatı yaşamayı haram ettin bana, yaşamayacağım vuslatın hasretini seve seve çekmezsem namerdim. Yıllar sonra önüme çıkıp nefretini tekrar tekrar haykırsan yüzüme, nefretine sevgimi işleyip tesbih gibi çekmezsem namerdim. Bendeki bu sevgin damarlarımdaki kanı emse tüketse, kanımın son damlasına kadar seni sevmezsem namerdim. Kanımın son damlasına kadar seni sevmezsem namerdim. Şiir Bilal Ardahanlı, seslendiren Bircan diyelim. Efendim, derdi anlatan her heceye, derman olan her kelimeye, bir çift gözü yeşerten her cümleye selam olsun. Aşkı tek hecede yaşayana, tek hecede aşkı anlatana, yüreğiyle aşk dolana selam olsun diyorum. Efendim, kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum şimdiden vakit ayırdığınız için. İyi geceler diliyorum.